Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dikloron nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlacın etken maddesi diklofenaktır. Dikloron tablet 50 mg insan vücudunda iltihaba, ateşe ve ağrıya sebep olan belirli biyolojik faktörleri azaltıcı etkiler gösterir. Dikloron kalça, parmaklar, ayaklar, dirsek gibi hareketli eklemlerin aşınmasına bağlı ağrılarda, hasar veya darbe sonucu etkilenen yerde şişme ile birlikte görülen ağrılar için kullanılabilir. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Bunun dışında kullanım talimatlarına geldiğimizde doktorunuzun belirttiği şekilde kullanın, kesinlikle dışına çıkmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.